Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, e, tabi bizler anamızdan babamızdan e, Müslüman oldukları için Müslümanlığı gördük. Dolayısıyla o yönden şanslıyız. Ama e, biz Müslümanlığı gördük diye de tamam yani o şans bize aittir diye de yerimizde oturacaktır değiliz çünkü Allah Teala'nın başka emirleri de var e, nedir İslamiyetin yayılması için çalışmak duymayanlara duyurmak için çalışmak e, şimdi e, bu bir emir daha önceki programlarda defaatle anlatmıştınız şunu sormak istiyorum peki bu emir herkes için mi emirdir e, yani evet İslamiyetin yayılmasına çalışmak tamam da bilen insanın mı yapması lazım sadece bunu? Yani alimlere mi emirdir bu yoksa alim, cahil fark etmez. Her Müslümana emir midir yani? Mustafa abi, kitaplarda Allah hatırlarken buyuruyor ki allah Teala yaratmış olduğu hadis şeridi bildiriliyor. Çünkü e, herkese, allah Teala e, her kuluna, e, her insan bir iş yapabilecek şekilde bir özellikle yaratılır. Herkesin var öyle bir özelliği. Ha. Cenab-ı Hak herkese akıl, irade vermiştir. Güç, kuvvet vermiştir. Dolayısıyla Cenab-ı Hak bir kuluna ne kadar güç, kuvvet, kabiliyet, kapasite verdiyse herkes sorumludur biliyor. O, de, o derece yani. Tabii. O derecede sorumludur. O derecede sorumludur. Efendim ben işte anlatamıyorum. Kekemeyim, pepeyim falan filan. Yani Kekemeyin, o şey ol falan. Yani anlatma değil, kitap verirsin. Tamam mı? Veyahut da adresini gösterirsin. O kadar yani. Yani herkes kendi üzerine düşeni yapmakla mükellef. Şimdi e, Hazreti Hz. Ömer radıyallahu anh devlet başkanı olunca Eshab-ı Kiram'ı topladı. Onlar bir konuşması var, uzun bir konuşması var. Özet olarak. Bizler buyuruyor, Peygamber Efendimiz'i gördük Aleyhisselatü Vesselam. Onunla beraber harp ettik, sohbetinde bulunduk, iman ettik. Onun hesabı olmakla şereflendik. Onun hesabı olmakla şereflendik. Peki buyuruyor. Bizim iş biz bitti mi? Resulullah Efendimiz ahirete gitti. Tamam biz onunla beraber harbettik, şey yaptık. Tamam mı? Arkasına devamla buyuruyor ki hani Resulullah Efendimiz'den duyduklarınızı allah Teala'nın dinini allah Teala'nın kullarına ulaştıracak yiğitler kahramanlar nerede? Yarın Peygamber Efendimiz ben ahirete intikal edince benden duyduklarınızı niye Allah-u kullarına uğraştırmadınız? allah Teala ben size ihsanda bulundum. Habibime aynı şekilde arkadaş eyledim. Ondan benim e, emir ve yasaklarımı öğrendiniz. Diğer kullarıma bunları ulaştırmak için niçin gayret etmediniz? Niçin gitmediniz? Bu uzun konuşma Eshab-ı Kiram'a çok tesir etti. Bir tanesi bile kalmadı. Bir çıktılar çıkış yok çıkış. Bir daha dönüşleri yok. bu Bey ta Çin'e kadar gitmişler. Ya o zaman otoban yok, ondan sonra tayyare yok, tren yok. Nasıl gittiniz, nasıl yaptınız? Kafkaslara girmişler, Anadolu'ya geldiler, Balkanlara bile gitmişler. E, burada da var, İstanbul'da. Tabii, e, Eba'ya, Belen Sarı'ya, Allah'tan izletelim. Ta aynı şekilde Kuzey Afrika'ya baştan sona gidiyorlar, işte bugünkü İspanya, Portekiz'e. Yani dünyanın her tarafına dağılmışlar. Çıkış o çıkış, bir daha geri dönmemişler. Çıkış o çıkış, bir daha geri dönmemişler. Niye gittiler bunlar? Allah Tanrının dinini Allah Tanrının kullarına aynı şekilde anlatmak için gittiler. Allah Teala kullar. E peki efendim biz de onlar gibi mi olacağız? Yok onlar gibi değil. Herkese Allah Teala verdiği kabiliyet, kapasite kadar. Şimdi e, bu konuda İslam alimlerinin büyüklerinden olan İmam Rabbani Hazretleri Mektubat kitabının 190. mektubunda, 193. mektubunda bu zat buyuruyor ki: Bugün Müslümanlar kimsesiz kaldı. Din düşmanları her taraftan saldırıyor. Bugün İslam'a hizmet için 1 lira vermek başka zaman verilen binlerce liradan daha çok sevaptır. İslam'a yapılacak en büyük hizmet, Sünnet kitaplarını alıp gençlere dağıtmakla olur. Hangi talihli kimseye bu hizmeti nasip ederlerse çok sevinsin, çok şükretsin. İslam'a hizmet etmek her zaman sevaptır. Fakat İslam'ın zayıf olduğu, yalanlarla, iftiralarla Müslümanlık yok edilmeye çalışıldığı bu zamanda eğer sünnet itikadını yaymaya çalışmak kat kat daha çok sevaptır. Resulullah Efendimiz Ali vesselam eshab-ı kiramana. İhtaben buyurdu ki siz öyle bir zamanda geldiniz ki Allah-u Teala'nın emirlerinden ve yasaklarından onda dokuzuna uyup onda birine uymazsanız helak olursunuz. Ve azap görürsünüz. Sizden sonra öyle bir zaman gelecek ki o zaman emirlerin ve yasakların yalnız onda birine uyan kurtulacaktır buyuruyorlar. Ve hatta e, Eshab-ı sebebini soruyor. Siz diyor iyilikte yardımcı buluyorsunuz. Onlar iyilikte yardımcı bulmak şöyle dursun. Namaz kılmaya kalkınca aa bu genç yaşta sofum oldun sen. Tarikatçı mısın? Ne tarikatına ne bağlısın? Ne koyacaklar? Kılarsın aslanım. Aha. Acele Sa Sa sağ edersin. Acelen ne sonra. İçki konduğu zaman aa sen süt mü içiyorsun yoksa tahrik ediyor Süt çocuğu musun? Süt sen. çocuğu musun falan. Evet. yani iyilikte yardımcı bulmak yok. Kötülükte yardımcı Kötü, Kötülük e, de şey yapılıyor. Bu hadis-i şerifi nakletten sonra İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki hadis-i şerifte bildirilen zaman işte bu zamandır. Ehl-i sünnet talimlerin kitaplarını, sözlerini yaymak için keramet sahibi olmak, alim olmak şart değildir. Siz de soruyordunuz ya. Evet. Şart değilmiş. Her Müslümanın bunu yapmak için uğraşması lazımdır. Fırsatı kaçırmamalıdır. Kıyamette her Müslümana bunu soracaklar. İslam'a niçin hizmet etmedin diyeceklerdir. Açık net her Müslümana. Her Müslümana. Kadın erkek. Özür, bahane kabul edilmeyecektir. Peygamberler insanların en üstünleri iken hiç rahat oturmadı. Allah Teala'nın dinini yaymak için gece gündüz uğraştılar. Bu yolda çalışırlarken Allahu Teala da bunlara yardım eder, mucize yaratırdı. Bizim de Ehl-i Sünnet kitaplarını, sözlerini yaymamız ve Müslümanlara iftira edenlerin yalancı olduklarını gençlere, dostlara bildirmemiz lazımdır. Bu yolda malı, kuvveti, mesleğiyle çalışmayanlar azaptan kurtulamayacaktır. Bir de azabı var yani. Tabii. Bir çalışmadıysan çalışmadın demiyorlar. Hayır. Azabı da var. E çünkü iman nimeti çok büyük nimet. Allah Teala buyuracak ki bunu sana verdim ama sen bunu niye başkasına duyurmadın? Efem ben feşliyim. Param var. Parayla yaparsın. Hatta Allah Teala rahmet eylesin. Yani bizim patron Enver Ören abi biz abi dedik. Enver, Enver abi sen de bilirsin toplantılarda anlatıyordu. Şey yapıyordu. Bunları ya bedene yayan ya da malen destekleyen bu ikisi de sende yoksa feşlisin, paran da yok. Ya Rabbi senin dinine hizmet edenleri, yayanlara muvaffakiyet ver. Onları muhafaza et diye dua et. 4 Dör, üç, olma derdi. Dördüncüsü olma. Ya bedenen alırsın götürsün birisini verirsin bir kitabı. Ya bedenen müsait değilsin. Parasını verirsin. Malen. Tabi tabi malen. Aa, Mustafa Dokuz Bey işte bize ev uğrada ben çıkamıyorum edemiyorum. Ee, al şu parayı işte on tane e, namaz kitabı al ver ve da aynı şekilde Kıyamet Ahiret kitabı al da ver. Al. Ne yaptı şimdi? Malen destek verdi. Sen de bedenen şey yaptın. Bu ikisine de gücü yetmiyorsa o zaman dua et. Ya Rabbi senin dinine yardım edenleri muvaffak eyle diye. Dolayısıyla hani İmam-ı Rabbani Hazretleri buydu ki azap yapılacak. Çıkış yolu yok. Mazeret yok. Bahane yok. Diyor ki bak feşliysen yatıyorsan dua et diye. Ya. Ben param yok. Tamam. Bedenen de müsait değilim. Tamam. Dua et. Onda mı yapamazsın? Değil, mazeret yok. Bu yolda çalışırken sıkıntı çekmeyi büyük saadet, büyük kazanç bilmelidir. Peygamberler Allah Teala'nın emirlerini bildirirken çok sıkıntı çektiler. Onların en üstün olan Muhammed Aleyhisselam benim çektiğim eziyet gibi hiçbir peygamber eziyet görmedi, buyurdu. Buyuruyor İmam ı Rabbani Kutusü E Şimdi hal böyle olunca, hal böyle olunca mazeret yok. Ay efendim ben işte ben pepeyim konuşamıyorum, konuşman istenmiyor bir arkadaşım. Yani bir namaz kitabı, yani üstüne talimlerinin kitabından bir tanesini alacaksın, götüreceksin, alacaksın, birisine vereceksin. Bilgiler ortada, yazılı. açık, net bir şey. Açık, evet. ha, Bunu götürüp vereceksin. Yapacağın şey bu. Bunu da, e, efendim ben yatalak bir hasta, hastayım, param da yok. E, o zaman dua et. Değil mi? Yani, yani e, şey yok, mazeret kapısının hepsini kapatmışlar. Hı. Hepsini kapatmışlar. Onun için kadın, erkek, her Müslüman bunu düşünmeli, dertlenmeli. Bunu düşünmeli ve dertlenmeli. Ya bedenen, ya malen, ya dua ile, dua, dua ile, Allah'tan dinine mutlaka yardım etmeli. İmam-ı Rabbani Hazretleri 400 sene önce buyuruyor İslamiyet'in zayıfladığı. Şimdi yok edilmek üzere, yok edilmek için uğraşıyor. Din adamı kılığında görünen bir sürü dinsiz var piyasada. İlahiyat kökenli, sarıklı, sakallı cübbeli neyse. Bakıyorsun adam İslam diye anlatıyor, İslamiyetle alakası yok. Nakil değil, hadis, ayet okuyor. Kendi kafasına göre mana veriyor. Onların şerrinden bu insanları koruyabilmek için elbisene talimlerin kitaplarının dağıtılması, onlara ulaşılması lazım. Ve elimize geçince bizim okumamız lazım. Peki efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, bugün de Osman Ünlü hocamız önemli bir konuda bize bilgiler verdi. Bir sonraki programda yine beraber olacağız başka bir konuyla. Şimdilik hoşçakalınız.